Burası Ermenek Barajı. Hemen yanındaki tünelin girişinin olduğu yerdeyiz. Az önce yukarıda bir uçurumdan, yaklaşık buradan sekiz yüz doksan metre yüksekte olan bir uçurumdan wingsuit'le atlayış yaptım ve Ermenek'teki bu dördüncü wingsuit exit noktası. Bunların hepsini ben aynı zamanda Base Beta diye dünyadaki bütün exit noktalarının olduğu bir database var. Oraya giriyorum. Yani dünyadan herhangi bir paraşütçü, wingsuit base jumper Türkiye'ye geldiğinde nerede atlanır diye baktığında burayı görecek artık orada. Navigasyona bastığında buraya gelecek. Daha sonra Ermenek'e gelecek. Buradan insanlar onu yönlendirecekler vesaire. Buranın teknik bilgini de yazıyorum. Yükseklik şu an sekiz yüz doksan metre buraya. Ee, suya iniş bir alternatif ama ben kuru kalmak için yola inmeyi tercih ettim. Ee, Ermenek bölgesi wingsuit base jump için yüzlerce exit noktası sunabilecek potansiyele sahip bir yer. Şu ana kadar gördüğüm en verimli yerlerden biri açıkçası. Aynı zamanda line'lar çok uzun, yani uçuş hattımız çok uzun. Şu an dün Türkiye'nin en uzun wingsuit uçuş hattını uçmuştum, açmıştım. <laughs> Bugün onu da geçtik, bu ikincisi. Ee, şu an Türkiye'nin en uzun uçuş hattı line'ı, wingsuit line'ı burası. Adras tarafında başka exit noktaları var. Tekrar umarım gelebilirsem oralarda en az dört beş tane daha açacağımı ve bunların hepsinin yine çok uzun olacağını çok iyi biliyorum. Ee, bir de Nadire, Nadire Köprüsü'nden bir atlayış yaptım. kırk metre yükseklikte ve yirmi, yirmi beş metre genişliğinde bir yerdi. Orası benim bugüne kadar yaptığım en dar alandaki atlayıştı ama çok eğlenceliydi.